Diyarbakır'dan hepinize selam ve sevgiler. Evet, zor zamanlardan geçiyoruz. Koronavirüsü bütün dünyayı teslim almış durumda. Türkiye'de bundan en fazla etkilenen ülkelerin başında geliyor. İlk vaka Türkiye'de 11 Mart'ta görüldü. Dün akşam Sağlık Bakanı yaptığı açıklamaya göre de şu ana kadar yani 1236 vakaya ulaştı ve ölüm de 30 civarında şimdilik böyle rakamlar var. Tabii nereye evrileceği belli değil, nereye gideceği belli değil, ne kadar süreceği belli değil, nasıl biteceği ve ne zaman biteceği belli değil. Böyle küresel bir durumla karşı karşıyayız. Evet, bununla ilgili tedbirler her gün konuşuluyor, her gün yeni tedbirler ekleniyor. Bu tedbirlere riayet edenler var, umursamayanlar var. Ama tehlikenin büyüklüğünün maalesef yurttaşlarımızın önemli bir kısmı da henüz daha tam farkında değil. Ben Diyarbakır'dayım. Buradan özellikle Diyarbakır'da hemşehrilerime, dostlarıma şunu ifade etmek durumundayım. Lütfen ama lütfen sokaklara çıkmayın. Yani sonuçta temasla, solunum yoluyla geçen bir virüs durumu var. Yetkililerin, sağlık çalışanlarının uyarılarına dikkat edin ve bu küresel virüsten, bu salgından en az hasarla hep beraber çıkmış olalım. Konuşacağımız birçok konu var gerçekten virüsle ilgili olarak. Yani Türkiye yeterli önlemi aldı mı, zamanda aldı mı, almadı mı, şeffaf mı değil mi? Birçok soru işaretleri var. Ama bu dönem şimdi yani böyle eleştiri dönemi değil, yapıcı uyarılarda bulunma dönemidir. Dolayısıyla buradan hükümete bizim seslenişimiz de şu olacak. Yani özellikle muhalefetin ve sağlık örgütlerinin bu sürece katılmaları noktasında daha yapıcı adım atmaları lazım. Ama özellikle sağlık meslek örgütlerinin bu sürece katılımı konusunda hükümet bugüne kadar dışlayıcı bir tutum aldı maalesef. Ve bu örgütleri, sağlık meslek örgütlerini, ihtisas derneklerini sürece dahil etme konusunda maalesef uzak durdu. Hatta yer yer onlara yakın kalemler de uyarılarda bulunan, yapıcı uyarılarda bulunan meslek örgütlerini hedef gösteren bir tutum içerisinde oldular. Bana kalırsa öncelikle parlamentoda Sağlık Aile Komisyonu'nun derhal toplanması lazım. Bu komisyonun sürekli bir biçimde, yani bu dönemde açık kalması lazım. Toplantı halinde olması lazım. Ve bu komisyon aynı zamanda Türkiye ölçeğinde Toplum nezdinde alınacak önlemler konusunda öncü olması lazım. Çünkü sonuç itibariyle toplumu bu meseleye katmasak, bu mücadeleye katmasak başarılı olma şansımız da daha zayıf kalacak. Yine bu komisyon meslek örgütlerinden, sağlık meslek örgütlerinden ve ihtisas derneklerinden mutlaka yardım almalıdır. Mutlaka onlarla beraber çalışmalıdır. Ve bu şekilde bir süreç yönetilmelidir. Ama hükümet maalesef yani şu ana kadar uzak kaldı. Ayrıca yani tanı kitlerinin Türkiye'ye dağıtıldığı noktasında yeni bilgiler var. 2-3 günlük bilgiler var. Bu sabah itibariyle Çin'den ithal edilen ve 15 dakikada sonuç alınan kitlerin bütün Türkiye'ye dağıtıldığı bilgisi geldi. Oysa şimdiye kadar yani bu kitler ithal edilmemişti ve Taşra'da, yani Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük merkezlerin dışında benim aldığım bilgiye göre yani işte şüpheli vakalardan örnek alınıp Ankara'ya gönderilip ondan gelecek yanıta göre bir sonuca varma durumu vardı. Bu da 4 günlük bir süreyi gerekli kılıyordu. Umarım bu sabahtan itibaren bütün Türkiye'de saptanmış karantina hastanelerinde şüpheli vakalar konusunda daha fazla tanı ve test yapma imkanı olur ve bununla da virüsün etkisinin daha da az noktaya gelmesi konusunda etkin bir çaba olur. Evet, dediğim gibi yani dünyada birçok vaka var. İşte İtalyan örneği çok konuşuluyor. Çin kısmen kontrol altına almış durumda. İspanya, Amerika'da, İran, Almanya'da, İran'da, Fransa'da işte Türkiye'den çok daha ağır önlemler alınmış durumda. Bu sabah itibariyle Washington'da ve New York'ta olağanüstü hal ilan edildi ve orada da bu virüsün yaygınlığı konusunda dünyaya yayılan iyi haberler yok. Tabii başlangıçta Türkiye özellikle Umre'den gelen ziyaretçilerin ve Türkiye'ye girişlerinde yaşanan olumsuzluklar, onun haricinde de yurt dışından gelenlerin önemli bir kısmının karantina altına alınmamış olması, bu hastalığın, bu virüsün yayılması konusunda herkesin kafasına soru işaretleri bıraktı. Bugüne kadar yapılmış test sayısı Türkiye bakımından 20.345 test yapılmış. Vaka sayısına orantılarsak bunun benzer ülkelerdeki oranlardan çok daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bütün uzmanların ortak kanaati testin yaygınlaşması ve daha fazla olması, bu şekilde virüsün daha hızlı bir şekilde kontrol altına alınmasının sağlanması şeklindedir. Ama bu şimdiye kadar yeterli yapıldı mı? Yeterli yapılmadığı konusunda sağlık meslek örgütlerinin ve uzmanların görüşleri var. Evet.
Onların uyarılarına çok daha fazla kulak vermeliyiz ve gerçekten yani sokakta olmadan sosyal mesafeyi koruyarak sonuçta bu virüsle önümüzdeki günlerde hatta aylarda mücadele etmeyi sürdürmeliyiz. Tabii yani sonuçta bu durumdan etkilenen toplumun çok geniş kesimleri var. Hükümetin geçen hafta itibariyle ayın 18'inde ilk defa açıkladığı tedbirler var. O tedbirlerle ilgili çok konuşma yapıldı, çok eleştiriler yapıldı. Bizler de eleştirilerimizi söyledik. Sonuçta 100 milyar TL'lik bir paket açıklandığı ifade edildi Sayın Cumhurbaşkanı tarafından. Ancak bu paketin sonuç itibariyle bundan en fazla etkilenecek yoksullara, işçilere, emekçilere yönelik bir kısmın olmadığını hepimiz biliyoruz. Hatta yani toplantı sırasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın işveren örgütlerin temsilcilerine memnunsunuz değil mi deyip onlara yani pas atması ve onlardan destek istemesi yine bu krizde de yoksulların, emekçilerin, ezilenlerin devre dışı bırakılacağı veya daha fazla zarar göreceği konusunda bir soru işareti yarattı. Oysa beklenen birçok gerçekten yapılması gereken ve beklenen birçok iş var. Sonuç itibariyle birçok iş yeri kapandı, kapatıldı. AVM'ler kapatıldı. Yani bu sürecin daha da artarak devam edeceğini düşünüyoruz. O nedenle mesela hükümet çok açık bir biçimde bu dönemde işçi çıkarmalarını yasaklıyorum diyebilirdi çok açık bir biçimde. Yani işverenlere bu dönemde hiçbir biçimde işçi çıkarılmayacak talimatını verebilirdi. Böyle bir talimat verilmedi. Böyle bir destek de verilmedi aslında. Yani işte sigorta primleri konusunda, sigorta primlerinden muafiyet konusunda özellikle bir destek de sunulmadı. Verilen destek sadece Mart ve Nisan aylarında işte KDV'nin ya da işte yapılandırılmış vergi borçlarının ertelenmesine dönüktü. Bu da toplumun bütün kesimlerini kapsayacak bir biçimde olmadı maalesef. Yurttaşlarımız Türkiye'nin her yerinde erteleme değil, aynı zamanda bu dönemde muafiyet ve doğrudan doğruya doğrudan destek beklemekteler. Bunlar konusunda henüz bir adım atılmış değil. Hükümetin hızlıca bundan, yani bu virüsten en fazla etkilenecek kamu ve özel sektörde çalışanlara yönelik ve esnafa yönelik, küçük esnafa yönelik, serbest çalışanlara yönelik tedbirleri ve desteklerini açıklaması lazım. Umarım birkaç gün içerisinde bunlar da yapılır. Ellerinde hangi kaynaklar var?
Bir bilgimiz yok ama sonuçta kaynak aktardıklarından hükümet bugüne kadar kaynak aktardıklarından eğer bir destek alırsa, onları bu sürece daha fazla katarsa, bugüne kadar haksız bir biçimde desteklediği kurumlardan ve kişilerden destek alırsa önemli bir açığı da kapatmış olur diye düşünüyorum. Evet, kira, sigorta, KDV, vergi, nakdi yardım gibi birçok konunun çok acilen gündeme gelmesi lazım ve insanları gerçekten evlerinde günlük yaşamlarını sürdürebileceği bir ortamı sağlamamız lazım. Bu sadece 65 yaşın üzerindeki insanlarla ilgili değil. Sonuç itibariyle ben geçen haftaki yayında da söylemiştim. Yani çok yakın bir zamanda yapılan bir kamuoyu yoklaması var. O kamuoyu yoklamasında yurttaşlarımıza sormuşlar. Herhangi bir felaket döneminde deprem, sel, ondan sonra işte böyle küresel salgın gibi hallerde bir ihtiyat payınız var mı? Bir ihtiyat paranız var mı? Sağda, solda biriktirdiğiniz halkın arasında kefen parası olarak adlandırılan bir paranız var mı diye sormuşlar. Yurttaşlarımızın %65'i 0 lira bir paramız var demiş. Yani demek ki bu yurttaşlarımızın önemli bir kısmı sonuçta günlük yaşayan, kendi kazançlarıyla geçinen ve onlardan herhangi bir biçimde birikim yapmayan yurttaşlarımız. Nüfusun %65'i. %9'u şöyle cevap vermiş, demiş ki benim 500 lirayla 1000 lira arasında bir param var. Etti %75, nüfusun %75'i etti. %5 de demiş ki 1000 lirayla 2000 lira arasında benim param var. 1000 ve 2000 lira arasındaki bir paranın kaç gün bir aileye yeteceği konusunda sizin takdirlerinize bırakıyorum. Demek ki nüfusumuzun %80'inin bir felaket anında, bir salgın anında, bir deprem anında kendi hayatlarını idame ettirecek sağda solda birikmiş bir paraları yok, bir nakitleri yok. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. O nedenle hükümet bütün kaynaklarını toplumun önemli bir kesimini oluşturan bu insanlara, bu yurttaşlarımıza, bu ailelere kaynak aktarma şeklinde bir desteğinin olması lazım. Bu konuda bir çalışma yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. Açıkladıkları destek daha çok işverenlere ve sermaye kesimine yönelik destekti. Bazı desteklerinin de bu döneme uygunluğu konusunda herkeste soru işaretleri oluştu. Mesela Türk Hava Yolları'nda 1 Nisan'dan itibaren KDV oranı %1'e düşecek. Ya hem insanlara diyorsunuz ki evden çıkmayın, bir yere gitmeyin. Yani o hangi insanlara hangi yararı olacak? Veya işte konut kredisinde Başka bir destek. Yani kimsenin şu anda konut alacağı ya da işte konuta yatırım yapacak durumda değil. Dolayısıyla sıkışmış kesimlere, ekonomik olarak sıkışmış sermaye kesimlerine yapılan bir destek var. Ayın 18'inde açıklanan program buydu. Umarım hükümet toplumun büyük kesimlerinden gelen, muhalefetten gelen bu taleplere sırtını dönmez, kulaklarını kapatmaz ve bu destek programını açıklar. Birkaç gün içerisinde açıklar. Evet. Birçok konu var. Yani hepimizin ve hepinizin merakla beklediği konular var. Toplumdan dışlanmış kesimlerin yani alabileceği yardımlar konusunda, destekler konusunda büyük talepler var. Mesela Roman yurttaşlarımız sonuç itibariyle Türkiye'de ayrımcılığa ve yoksulluğa en fazla mahkum olmuş yurttaşlarımız. Bunlar için mesela Roman yurttaşlarımız bakımından Türkiye'nin her yerine yayılmış, nüfus olarak yaygın bir biçimde birlikte yaşayan bu yurttaşlarımıza dönük mesela özel tedbirler alındı mı? Ne yapılacak bu yurttaşlarımıza ilgili olarak? Yani bu şekilde daha fazla mağdur olabilecek kesimlere yönelik de bir talep açıklanmış değil maalesef. Bir program açıklanmış değil. Evet. Cezaevlerindeki durumu günlerdir dikkat çekmeye çalışıyoruz. 300 bine yakın cezaevlerinde tutuklu ve hükümler var. Cezaevlerinin kapasitesi 220 bin. Yani kapasitenin üzerinde çok fazla insan cezaevlerinde şu anda tutuklu ve hükümlü olarak bulunmakta. Cezaevlerinin koşullarını Meclis İnsan Hakları Komisyonu olarak da izliyoruz ve takip ediyoruz. En son Diyarbakır ve Elazığ cezaevleriyle ilgili olarak raporları parlamentoda görüştük. Orada çok önemli tespitler var. Hijyen konusunda, sağlık hakkına ulaşma konusunda, ondan sonra sağlık hizmetlerine ulaşma konusunda çok önemli gerçekten sorunlar var. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu bunları tespit etmişti. Şimdi bu salgının cezaevlerine yansıması durumunda çok büyük bir felaketle karşı karşıya kalabileceğimizi ifade etmek durumundayım. Çünkü sonuçta cezaevinde birlikte yaşamak zorunda kalan insanların kendilerini izole etme şansları yok o koşullar içerisinde. Dolayısıyla buna ilişkin tedbirlerin bir an önce alınması lazımdı. İki durum var cezaevinde. Tutuklular var, hükümler var. Şimdi 2 yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP'nin toplumu oyaladığı, cezaevlerindeki insanları oyaladığı ve onların duygularıyla oynadığı bir durum vardı. Afla ilgili olarak. 2 yıl önce MHP tarafından gündeme getirilmişti. Ama daha sonra o tekliflerini geri çektiler ve askıda kaldı. Biz de her ortamda şunu ifade ettik.
Kamu vicdanı yaralamayan bir genel düzenlemenin yapılması lazım demiştik. Öyle tahmin ediyorum ki bugün itibariyle MHP ile AK Parti'nin hukukçu vekilleri bir zeminde uzlaşmışlar ve uzlaştıkları bu metni muhalefet partilerine götürecekler bugünden itibaren ve parlamentoda önümüzdeki günlerde çarşamba, perşembe günü belki bu konuyla ilgili olarak özel toplanacak ve af veya infaz indirimi olarak adlandırılan bu düzenlemeyle ilgili olarak bir karar alma sürecini başlatacak parlamentoda. Bunun bir an evvel yapılması lazım bu düzenlemenin. Ama tabii düzenlemenin yapılmasından daha da öte hükümler bakımından ayrımcı bir uygulama olmaması lazım. Yani bazı suçları kapsayan, bazı suçları kapsamayan düzenleme olamaz. Özellikle altını çizerek söylüyorum. Siyasi tutuklar bakımından kapsam dışında tutulacak bir düzenleme kamu vicdanı tatmin etmez. Hiçbir biçimde. Şunu ifade etmek durumundayım, tekrar ifade etmek durumundayım. Türkiye'de terör tanımı son derece belirsiz ve muğlak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi İmret kararında Türkiye'yi sonuçta bu belirsiz tanımdan çıkmaya yönelik bir karar aldı ve bunu da Türkiye'ye iletti. Yani dedi ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, senin mevzuatındaki terör tanımları çok geniştir. Dolayısıyla öngörülebilir değildir. Suçta ve cezada kanunluk ilkesine uygun değildir. Bunları değiştir dedi. Yine Türkiye'nin içinde bulunduğu Avrupa Konseyi organlarından bir tanesi olan Venedik Komisyonu da Türkiye'yi terör tanımı konusunda ve terör olarak adlandırılan suçlar bakımından yeni bir düzenleme yapma çağrısında bulundu. Bununla şu anda cezaevinde bulunan binlerce siyasetçi, gazeteci, yazar dostlarımız var hapishanede ve tanımlanmış bu suçlardan dolayı tutuklu ve hükümlü oldukları için olası bir düzenlemenin onları kapsamayacağı şeklinde basına yansımış bilgiler var. Dolayısıyla bunu kabul etmek mümkün değil. Eğer bir düzenleme yapılacaksa mutlaka ama mutlaka içeride bir vesileyle bu hükümetin tutsak tuttuğu yurttaşlarımızı, dostlarımızı kapsayacak bir düzenlemenin mutlaka ama mutlaka getirilen paket içerisinde olması lazım. Onun dışındaki bir düzenleme hiçbir biçimde kamu vicdanını tatmin etmeyecektir. Bu hükümler bakımından böyle. Yani infaz düzenlemesi yapacaklar. Şu anda siyasi tutuklar bakımından düzenleme şudur. Yani 4'te 3, yani Bir biçimde alacağınız cezanın 4'te 3'ünü cezaevinde geçirmeniz gerekiyor. Diğer adli suçlar bakımından ise 3'te 2'sini cezaevinde geçirmeniz gerekiyor. Bunu herhalde şöyle yapacaklar. 3'te 2'yi yarıya düşürecekler büyük bir ihtimalle. Böylece bir cezaevinde geçecek süre konusunda bir azalma olacak. Her ceza bakımından ayrı ayrı. Ayrıca denetimli serbestlik sürelerini de yükseltecekler. 20, yani 1 Mart ya da 20 Mart tarihine kadar işlenmiş suçlar bakımından böyle bir düzenleme yapılacaklar. Ancak bu düzenlemenin altını çizerek söylüyorum. Anayasaya, insan haklarına, kamu vicdanına uygun olması bakımından infazda eşitliği sağlayacak bir düzenlemenin olması gerekir. Aksi hal kamu vicdanını tatmin etmez. Bazı insanların cezaevlerinde bu şekilde ölüme mahkum etmek anlamına gelir ki biz en azından bunun şeyi olmayacağız. Yani en azından ben olmayacağım. Ve bu eşitsiz durumu her ortamda eleştirmeye ve cezaevleriyle ilgili olarak tutuklu ve hükümlerle ilgili olarak düzenlemenin eşit bir biçimde çıkması için çaba içerisinde olacağım. Tutuklar bakımından düzenleme parlamentonun işi değil. Yani parlamento bununla ilgili esas itibariyle bir düzenleme yapma durumunda değil. Onların takdiri yargılandıkları mahkemelere ait. Dolayısıyla mahkemelerin de çok açık bir biçimde duruşma günlerini beklemeksizin tutuklu ve hükümlerle ilgili olarak dosyaları resen ele alması lazım ve tutuklamanın yerine geçecek başka bir tedbirle, adli kontrol yöntemleriyle tahliye yollarını açması lazım. Bununla ilgili olarak bir çalışma bugüne kadar yapılmadı. Adalet Bakanlığı'nın, HSYK'nın bu konuda tasfiye edici kararlar alması lazım. Ama o konuda da bir adım atılmış değil. Cezaevlerinde birçok tutuklu ve hükümlü var. Bu şekilde yargılaması devam eden ve gerçekten tutuklu da hukuka aykırı olan birçok insan var. Siyasetçi var, gazeteci var, avukat var, öğrenci var. Bunlarla ilgili düzenleme, bir yasal düzenleme imkanı yok. O nedenle doğrudan doğruya mahkemelerin yapması lazım. Mesela Selahattin Demirtaş, yani şu anda iddianamesi yazılmadan tutuklu durumdadır. Geçtiğimiz Eylül ayından bu yana. Yani 3,5 yıla yakındır kendisi tutukludur ama sonuç itibariyle her yargılandığı suçlardan tahliye olmuştur. Tahliye olacağının anlaşılması üzerine başka bir suçtan hukuka aykırı bir biçimde bir kez daha tutuklanmıştır. İddianamesi daha yazılmamıştır. Neden içeridedir mesela? Osman Kavala, işte geçtiğimiz hafta itibariyle ben ifade etmiştim. Yani tahliye olduğu gün Bir kez daha tutuklanmıştı. Olduğu gün serbest bırakılmadan. Onda şunu ifade etmiştim. 2 yıllık süre dolacağı için bir matematiksel kesinliğe yakın bir biçimde bu suçtan tahliye olmak zorunda kalacaktır. Birkaç gün içerisinde demiştim. Nitekim geçen hafta tahliye oldu. Yani onun cezaevinde kalmasını sağlayacak o tutuklama işlemi kaldırıldı. Ama bunu tabii ki yani İstanbul'daki Cumhuriyet Savcıları da biliyor, hakimler de biliyor. Bu kez o tahliyeden önce başka bir suçtan, casusluktan tutukladılar. İddianamesi ne zaman yazılacak belli değil. Bunun gibi yüzlerce, binlerce örnek var. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Bunlar için yargının tutum alması lazım. Eğer bu dostlarımıza, arkadaşlarımıza cezaevinde bu koşullardan dolayı sağlıkları ve yaşamları tehdit altında kalırsa doğrudan doğruya olacak iş şudur, açık söyleyeyim. Hukuka aykırı bir biçimde cezaevinde oldukları için verilen kararlar aynı zamanda adam öldürme suçuna eş suç anlamına gelecektir. Bu kadar açık söylüyorum. Eğer insanlar cezaevlerinde hukuka aykırı bir şekilde tutuluyorlarsa, bu salgına karşı da hukuka uygun bir şekilde tahliye olmaları sağlanmıyorsa ve önümüzdeki süreçte bundan etkilenecek bir durumlar olursa bunun altında bu kararı verenler kalırlar ve bunun yükünü taşırlar. Çok açık söylüyorum. Bu nedenle de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bazı tutuklar konusundaki rezervini kaldırması lazım. Onun rezervi nedeniyle cezaevindeler. Çıkamaz dedikleri için cezaevindeler. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu salgın durumunu da gözeterek o rezervini kaldırması lazım ve yargının önünü açması lazım. Buradan sesleniyorum. Çünkü bu arkadaşlarımızın yani hangi nedenle cezaevinde tutulduğunu hepimiz biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı da biliyor. Evet. Bu ortam içerisinde ne oldu bu sabah? Değerli dostlarım, bu ortam içerisinde 4 tane belediyeye kayyum atandı. Batman, Lice, Silvan ve Ergani. Ve gözaltına alındılar. Ya Allah'tan korkun ya, Allah'tan korkun. Tam bu dönemde bir yıldır belediye başkanlığı yapan bu belediye başkanlarını tam da bu dönemde neden gözaltına alırsınız? Neden kayyum atarsınız? Daha fazla koordinasyona, daha fazla birliğe, daha fazla bir arada çalışma ihtiyaç olan bu dönemde bu salgını fırsat bilip nasıl böyle bir düzenleme yaparsınız? Nasıl görevden alırsınız? Neden alırsınız? Yani bunu bir iki ay sonra, 3 ay sonra, 5 ay sonra yapma imkanımız da var. Hiç olmazsa bu dönem geçsin. Hiç olmazsa. Evlerini basıyorsunuz. Bu belediye başkanlarını gözaltına alıyorsunuz. Acaba evlerini basarken gerekli tedbirleri aldınız mı?
Yani koruma tedbirlerini her yurttaşımızdan istiyorsunuz. Peki bu gözaltı koşullarında o imkanlar var mı? Bu insanlara dönük haksız bir biçimde görevden alıyorsunuz. Hukuka aykırı bir biçimde Diyarbakır halkının, Batman halkının iradesine ters bir biçimde, hem de bu dönemde herkes birlik olsun, herkes dayanışma gösterdiğiniz dönemde darbe vuruyorsunuz, bir de gözaltına alıyorsunuz. Ya bu koşullarda insanlar niye gözaltında kalsınlar? Hangi acil ihtiyaç var? Hangi acil ihtiyaç var? Bugünden yarına. Dolayısıyla bunu bile, bakın bu durumu bile kendiniz bakımından fırsat görüyorsunuz. Hükümete sesleniyorum. Fırsat görüyorsunuz. Dolayısıyla yani her ne kadar bizler bir arada çalışalım. Sonuçta bu virüs kimlik, siyasi düşünce falan gözetmiyor. Dolayısıyla bir arada çalışalım diyorsak da hükümet maalesef kendi gündemini ve kendi programını hiçbir zaman bir tarafa bırakmıyor. Dolayısıyla önceliği yine muhalefeti ezmek, muhalefeti yok saymak ve bölge halkını da onun iradesini yok saymak şeklinde tecelli ediyor. Evet. Tutuklar bakımından söyledim. Dolayısıyla tutuklar bakımından sorumluluk mahkemelerindir, savcılıklarındır. Parlamentonun değil, o sorumluluklarını yerine getirmesi lazım hükümetin. Evet, yine yani sağlık bakımından birçok insana ihtiyaç var. Kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilmiş 20 bine yakın civarında sağlık çalışanı var. Bunlarla ilgili bir mahkumiyet kararı yok. Hepsi şu anda atıl bir biçimde bekliyorlar. Sonuçta Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı'yla beraber bu 20 bine yakın yetişmiş sağlık personelini de göreve çağırabilirler. Ve böylece olağanüstü halin yarattığı, kanun hükmünde kararnamenin yarattığı bu haksızlık hiç olmazsa bu dönem bakımından, bu salgın dönemi bakımından, yetişmiş sağlık personeline ihtiyaç bakımından giderilmiş olur. Dolayısıyla hükümete buradan da bu çağrıyı yapıyorum. Evet, çok konu var. Diyarbakır'dan hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Umarım yani daha fazla kötüleşmeden uyarıları dikkate alarak bu virüsün etkilerini en aza indiririz diye düşünüyorum. Hepinize selam ve sevgiler.